Kamerada ufak gözüküyor ama bayağı büyükler. Ayağımız kadar var. Merhaba arkadaşlar. Bugün Amerikan levreği perch'ün temizlenme şeklini göstereceğiz. Fileto olarak göstereceğim. Bir de tulum çıkarma var. Tulum çıkarma ile filetoyu göstereceğim. İlk başta benim her zaman kullandığım sistem tulum çıkarma. Arkadaşlar, Amerikan levreği gördüğünüz gibi yüzgeçleri olan bir üst yüzgeçleri olan bir balık. Etçil bir balık. Eti çok güzeldir. Bunun temizlenme şekli biraz farklıdır. O yüzden size kullanacağım araçlardan bir tanesi tabii ki de bıçak, her zamanki gibi. Keskin bıçağınız olması lazım. Bu biraz kör ama idare edeceğiz artık. İlk başta balığımızı böyle alıyoruz kendimize doğru. Ondan sonra şu yüzgeç kısımları var, görüyorsunuz. İki yüzgeç arasından alıyoruz. Şöyle bir güzelce. Bunun derisi çok kalındır, pulları falan. Şöyle bir batırıyoruz, kesiyoruz kafa kısmından. Şöyle bir kestik. Görüyorsunuz şuradaki yüz, yüzgeç kısmındaki e, yere kadar kestim. Sonra orayı böyle alacağım güzelce. Şimdi arkadaşlar böyle yaptık. Kemiğe kadar indi. Elimizle şöyle koyup bunu güzelce şöyle bir kesiyoruz arkadaşlar. Kestik kuyruğa kadar. Tabii benim bıçak biraz kötü olduğu için şurada et kalmış gibi gözükebilir ama orası fazla bir şey kalmadı. Eti görüyorsunuz arkadaşlar. Ayırdık. Ayırdıktan sonra burayı alıyoruz yine. Bıçakla bıçağı şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Ve şu kısımdan çekiyoruz.
Görüyorsun derisi çıktı. Zırh gibi derisi var arkadaşlar. Bak cüzdan bile yaparsınız bundan. Öyle bir kalın bir derisi var ki bıçak bile işlemiyor. Evet arkadaşlar, böyle aldık. Etimiz görüyorsunuz burada löpet. Şuradaki kılçıkları alacağız. Kamerada gözüküyor mu? Onları da şöyle alıyorum ben. Şöyle biraz kılçığı aldık. Burası komple kılçık arkadaşlar. Burada et var diyorsunuz ama bak kılçık görüyor musunuz? Kamerada gözüküyor mu? Her yeri kılçık. Evet arkadaşlar. Balığımız hazır. Temizlendi. Kılçık şurada biraz kalmış. Onu da attım. Görüyorsunuz löpet. Hiçbir şekilde bir şey yok. Parazit var mı? Yok. Balık tertemiz. Şunlar normal siyah lekeler. Löpet arkadaşlar. Tavaya atın, pişirin, yiyin. on numara balık. Şimdi diğer kısmı da öyle yapacağız. Şu balığı şöyle alayım. Diğer kısmı da aynı şekilde. Arkadaşlar kesiyoruz şu kafa kısmından. Güzelce kestik. Bıçak çok iyi olsa on numara keseceğim de maalesef bıçağımız kör bıçak. Ama ona rağmen işimizi görüyor. Yine aynı şekilde alıyoruz. Ta ki kuyruğa kadar kestim. Görüyorsunuz. Şurada et var gibi gözüküyor ama orası hep kılçık. Bak görüyor musunuz? Bıçağı sürtüyorum. Kılçık. Şimdi bazı arkadaşlar yok mındar oldu, yok balıkta et var. Arkadaşlar bunun içi komple kılçık olduğu için ben bunu nasıl yiyeceğim? Zaten tatlı su balıklarını biliyorsunuz çok kılçıklıdır. Benim yöntem bu, fileto yapması. Şimdi bunu aldık. Aynı şekilde buradan tutuyoruz. Kuyruk kısmından çekiyoruz arkadaşlar. Kendimize doğru çekiyoruz. Çekiyoruz. Video çekiyorum, video bekle.
Şimdi balığımız çıktı. Şimdi arkadaşlar balık şöyle gördüğünüz gibi fileto oldu. Yani bunu böyle kapatın. Şöyle kapatın. Baraja salın. Yüzer. O derece bak. Yanlardaki eti aldım. Buradaki eti aldım. Etlerini alıp balığın etini çıkardık. Şu kısımda et var gibi gözükebilir. Kamerada et varmış gibi gözüküyor ama hep kılçık. Sırt, sırt yüzgeç kılçıktır arkadaşlar bak. Görüyor musunuz sesi? Full kılçık. Et yok. Varsa az bir pay var. Bağırsakları burada hiç içini içini çıkarmadım, temizlemedim. Sadece yanlardan aldım etleri. Şöyle göstereyim size. Löpet arkadaşlar bak görüyor musunuz? Şuraya da alacağım şimdi. Temizlenmiş hali bu. Fileto. Mısır unuyla kızartın. Çok güzel olur. Şöyle arkadaşlar size göstereyim. on numara bir sistem olarak yapabilirsiniz. Çok güzel bir eti var. Bak parazit var diyorlar. Yok. Var mı? Yok. Tertemiz. Varsa da temizleriz. Sıkıntı olmaz. Tatlı su deniz suyun deniz balıklarında da parazit oluyor. Diğerlerinde de oluyor. Yani bu olan bir şey arkadaşlar. Anlattığım gibi balığın derisi burada. Diğer derisi de burada. Kapattığımız zaman şöyle güzel bir balık ortaya çıkıyor. Böyle yaparak balıkları temizleyebilirsiniz. Arkadaşlar kanalımı takip ederseniz, abone olursanız böyle yararlı videolar çekmeye devam edeceğim. Maksat hem balık avı hem de güzel avlar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Balık taptaze. Yeni yakaladım Memoli Barajı'ndan. Bir, bir iki saat önce bayram öncesi yakaladık. Evet arkadaşlar. Herkese iyi bayramlar, iyi tatiller dilerim. Bayramımız mübarek olsun. Beni takip ederseniz sevindirirsiniz.